Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Baran kardeşimin kümesindeyiz. Kuşlarını aşı yapmaya geldik. Zaten bize yakın Baran'ın yeri de. Dişileri aşıladık arkadaşlar. Şimdi de erkekleri aşılayacağız. Kardeşim ilk defa aşı yapacakmış.
Evet abi.
Dedik ki güven bize kardeşim, aşılayalım kuşlarını, yazık günahtır. Güzel de kuşları var arkadaşlar.
Neydi aşının ismi abi?
Olvak arkadaşlar. Olvak artı BHG arkadaşlar, bakın aşımızın ismi.
İnşallah iyi olur abi.
Evet. Bütün hastalıklara karşı koruyor arkadaşlar. Sadece veba değil, adenovirüse karşı da kuşlarınızı her türlü hastalığa karşı, her türlü enfeksiyona karşı korumalı bir aşıdır arkadaşlar. Herkese de tavsiye ediyoruz. Ali kardeşim gel sen bir devam et. Biz şöyle birkaç tane de kuşlara şu an devam ediyor.
Tabii ki abi.
Sadece video çek bizi.
Tamam.
Aşı yap.
Tamamdır abi.
Şöyle kapının ağzından çek.
Tamam.
Evet. Evet.
Tamam abi.
Yok çıkmazlar. Tut kardeşim başla. Haydi bismillah, erkeklerini de yapalım aşısını. Maşallah kuşların da güzel kardeşim, güle güle besle.
Eyvallah abi. Allah razı olsun abi.
Evet. At kümesi abi. Arkadaşlar aşı şart. Yılda bir kere iki kere aşı yapacaksınız arkadaşlar kuşlarınıza. Tamam o da kardeşim.
Tamam.
Girmesin içeri, burada da alalım. Al da atlar yukarıya.
Evet tamam. Atlar.
<laughs> Bozkirler.
Yeri delik dursun.
Maşallah. Kardeşimiz kupaya da yazıldı arkadaşlar. Yakında hazır kuşu var. Allah izin verirse bir 10 güne kadar belki gelir puanlarız burada.
İnşallah abi vakit olursa bizim biraz vakitle ilgili sıkıntımız oluyor.
İnşallah.
Beğenirsek kuşlarından alırız. Belki canlı yayınımıza ihaleye de çıkartırız arkadaşlar birkaç takım.
İnşallah.
Çok vereceğini düşünmüyorum ama hazır yayındayken de bir duyuralım. Kulağına kar suyu kaçıralım yani.
Olabilir abi. Olabilir abi inşallah.
Sahiplenmek isteyen arkadaşlarımıza da sahiplendiririz. Güzel kuşlar.
Eyvallah abi.
Biliyorsunuz arkadaşlar biz arkasında durmayacağımız hiçbir kuşu tezgahımıza çıkartmıyoruz.
Aynen.
Baran kardeşimizi yıllardır da tanıyoruz.
Kesinlikle. Aynen abi. Yok abi ben her zaman kuşun her zaman arkasındayım abi.
Kuşlarını da biliyoruz. Hem kendisi kuşun arkasında hem de ben Baran'ın kuşların arkasında dururum arkadaşlar.
Eyvallah.
Her türlü garantisini, kefilini olurum.
Eyvallah abi.
Bir tane daha çekelim, ondan sonrasını devam ederiz.
Tamam abi, öyle yapalım. Bir tane buna.
Getir bunu da çekelim, sonra videoyu kapatırız artık.
Bu da herhalde dede erkek. Birinde de hala tüy var kuşlar. Ha.
Kuşların iki soyu değil mi kardeş? İki soyu değil mi?
Aynen abi. Aynen abi.
İki soy kuş arkadaşlar.
Başka kuş yok abi.
Gökbenekliler ve boz kirli, bu kirli aynı zaten kuşların hepsi
Gökbenekli kirliler, boz kirliler, boz dumanlı kirliler işte.
aynı.
Ha, aynen.
Tek iki kan kuştan üreme kuşlar.
İki kuşlar.
Kapatabilirsin kardeşim yani. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.